Calling me royalty.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle F M yirmi dört Journeyman moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlayacaksınız ki son videoda playoff'lardaki maceramızın sonuna gelmiştik. Playoff'larda elenmemizin ardından e, kendi menajerlik seviyemizi de belli bir üst seviyeye, bir çıta daha yukarıya çekebilecek takımları aramaya koyulmuştum. Eğer iş imkanı varsa diye bakınmaya başlamıştım arkadaşlar ama çok fazla tecrübeli olmamamızdan dolayı F M'deki menajerlik e, profilimizin çok çok iyi bir profil olmamasından dolayı çok fazla çok fazla değil, hiç iş imkanı bulamadım. Ya zaten ben de hep böyle bir üst seviyedeki veya daha yüksek seviyedeki takımlara başvurmaya çalıştım. Ama Novara daha önce Serie A yapmış. Serie B'de kesinlikle her sene en azından olması gereken ve tesisleri çok iyi bir takım. Burada kaldığımız için de çok da e, mutsuz değiliz açıkçası. Oyunla ilgili detayları artık daha fazla neler yaptım neler ettim e, videonun içinde veririm arkadaşlar. Şimdilik her videoda yaptığım o hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana böylece bunları yaparsanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Herhangi bir görüşünüz varsa da yorum atmayı unutmayın ve oyuna geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni sezonumuza Novara ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi dört yirmi beş e, sezonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu sezon lige iyi bir başlangıç yapabilirsek biz bu takımla direkt lider olarak bu ligden çıkmayı hedefliyor olacağız. Seri B'ye kendimizi atmayı hedefliyor olacağız arkadaşlar. Şimdi takıma neler oldu, kimler geldi, kimler gitti onları bir size göstermek istiyorum arkadaşlar hemen. Gelen oyuncuların içinde gerçekten hoşunuza gidecek çok fazla oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hatırlayacağınız üzere Alessandro Sala isimli bir kardeşimiz vardı. Milan altyapısından çıkma bir oyuncuydu. Alessandro Sala'yı e, bedelsiz bir şekilde kadromuza kattık. Fiziksel özellikleri gerçekten çok iyi. Zihinseli de çok kötü değil. Sonrasında Francesco Contaldo isimli bir oyuncu gelmişti. Bu arkadaşla ilgili e, hedefimiz direkt ilk on bir atmak değil tabii ki. Şu anda bir rol oyuncusu olacak. Yıldız adayımız. Ricardo Cataldi isimli bir altı numara yedeği aldık. Bu arkadaş da çok hani ilk on birimizde çok fazla oynamayacak oyunculardan. Shiro'yu kiralıktı bizde geçen sezon ve takımın en iyilerinden de arkadaşlar. dört gol sekiz asistle e, sezona damga vuran oyunculardandı. Bedelsiz olarak aldık. E, takımıyla sözleşmesi bitiyordu. Sonrasında işte asıl yıldız transferimiz Valencia, Sporting, Real Betis, Fiorentina gibi takımlarda oynamış. Zamanında çok çok e, transfer değeri yüksek yerlere çıkmış ve bu lig için süper yıldız sayılabilecek bir oyuncu aldık. Piccini'yi aldık arkadaşlar. Savunmada çok yönlülük verecek bir oyuncu bize. Bunu kesinlikle e, biliyorum. Bir başka yıldız, bir başka bu lig için süper yıldız sayılabilecek bir oyuncu. Anwar El Ghazi'yi aldık arkadaşlar. Onun da kariyerine baktığınızda Ajax'ta, sonrasında Lille'de, sonrasında Aston Villa'da, Premier Lig'de, sonrasında tekrar Hollanda Ligi, tekrar Bundesliga, tekrar Hollanda Ligi derken kariyerinde çok yüksek seviyelerde oynamış, hep en üst liglerde oynamış, mükemmel tecrübeli bir oyuncu. Sakatlık problemi var. Sakatlan meyilli bir oyuncu. Ona biz her sene işte şu kadar maç oynayacak, bu kadar maç oynayacak diye güvenmeyeceğiz tabii ki ama bu takıma bir tecrübe olarak kattık onu. Bu lig için her türlü yeterli bir oyuncu olacaktır. yirmi dokuz yaşında henüz. Sonrasında Ezekiel Schelotto gibi takıma liderlik yapması için, sırf liderlik yapması için kattığım bir oyuncu. Ee, sağ beki yedekliyor. Teknik özellikleri çok zayıflamış ama zihinsel olarak takıma abilik yapsın diye alınmış bir oyuncu.
Gael Ensombi diye bir kiralık oyuncu kattık kadromuza Brest'ten. Sonra Marco Romano isimli bir oyuncu var. Genoa'dan kiraladık onu da. O da gerçekten hem hızlı hem çevik. Şu denge sorununu birazcık arttırırsa, dayanıklılığını birazcık arttırırsa ki gelişime çok açık bir oyuncu. Ee, birazcık da pas özelliğinin üzerine giderse e, gerçekten güzel bir kanat olabilir. O da bizim kanat alternatiflerimizden birisi ki iyi olduğu durumda büyük ihtimalle ilk on birde bile düşünebilirim onu. E, stoperi Andrea Moretti'yi çektim. Inter altyapısından çıkma bir oyuncu. Top kapması, markajı çok iyi değil ama yirmi iki yaşında. E, pozisyon alması çok iyi. Konsantrasyonu ideal. Karar alması iyi. Güçlü, fiziksel özellikleri de çok kötü olmayan, hızlanması iyi. E, gelişimi açık bir stoper olarak gördüğüm için onu da kadroya kattım. Takımda zaten stoper eksikliği var ve en iyi üçüncü transferim olarak gördüğüm bu lige bence fazla olacağını düşündüğüm Bundesliga ikiden aldık onu. Sağ bek, stoper, gerekse sol bek, gerekse altı numaraya her yerde oynayabilme özelliğine sahip. Yani buralarda hep maça çıkmış arkadaşlar. Birden fazla kere hem de. Hani stoperde bir eksikliğimiz falan olursa onu stoperde bile değerlendirebiliriz. Agresiflik ve cesareti de çok iyi. Takım için sahada savaşacak bir oyuncu. Giden oyunculardan e, Konoplyanka'dan kurtulduk arkadaşlar.
Cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
seksen sekiz buçukluk bir maaşı vardı. Kups isimli bir takım bize ödeyecek. Opsiyonu da bonservis bedeli var. Yani maaşından kurtulduk. Lorenzini geçen sezonun iyi oyuncularındandı ama benim çok tuttuğum bir oyuncu değildi. Çok uzun ama kafa vuruşlarında iyi değil. Savunmada arkaya adam kaçırıyor vesaire vesaire. Bizi birkaç maçta yakmıştı. Ben de bundan piyasa değeri yüz yirmi k ediyorken sattım. yüz yirmi bin lira para koyduk kasaya.
Okuyorum. Hocam siz bir orospusunuz. Siz orospusunuz ve beyinsiz bir gerizekalısınız. Müşerref malısınız.
Sonrasında yedek kalecilerden Desjardins vardı. Onu sattım on beş bine. Onun da bir hem maaşı hem e, bonservis bedeliyle yetmiş bin euroluk bir getirisi oldu. Sonrasında diğer yedek kalecilerimizden Minelli'yi satmak istedim ve Napoli aldı arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum.
Yani vardır bir bildiği.
on K'ya sattık. Napoli, Milan falan teklif yaptı. Yani üçüncü kaleci olarak Serie A'ya gitti. Garibime gitti ama gitti. Onun da bir elli bin altmış bin maaşı vardı. O da bir altmış yetmiş K'lık bir boşluk açtı bize. Sonrasında Lancini'yi gönderdik. Lancini hiç hiç iyi verim vermedi geçen sezon. Sırf maaşından boşluk açmak için onu satışa koymuştum. Maaşı kırk beş bin falandı. Üzerine bir de yirmi beş K getirisi oldu. Ve ondan da seksen K'lık bir para koyduk. Bagetti diye de bir orta saha vardı. Bu arkadaşımızı da biz kırk üç buçuğa okuttuk. Üzerine bir de otuz bin maaşı, otuz kırk bin maaşı vardı. Yine seksen K'lık bir getiri yaptık derken kadrodan böyle istemediğimiz kötü oyuncuları falan gönderip yerine iyi oyuncularla doldurduk. Şimdi bu sezona başlıyoruz. Kadromuz bu olacak arkadaşlar yeni sezonda. Artık dört iki üç bir oynayacağız. Sardo diye bir arkadaşımız var. Bu, bu da bu arada arkadaşlar kulübün Wonderkid'i. Şimdiden bile Ascoli e, Seri B takımları e, peşinde izliyor. Çok büyük bir potansiyeli var gibi görünüyor. Dengesi iyi, vücut zindeliği iyi, özel yeteneği iyi, vizyonu iyi, pas ve teknik çok iyi. İlk kontrol çok iyi. Bu çocuğu da e, yer yer zaman vererek e, takıma kazandıracağım. Güzel bir bonservis sonunu almaya çalışacağız. Shiro'yu oynatmıyorum çünkü Shiro şu anda sakat arkadaşlar. Bu arada Di Maggio'yu da aldık. Di Maggio da bizde kiralık oynamıştı, hatırlayacaksınız. Profilini çok beğendiğim bir oyuncuydu. Inter altyapısından bizde gelişimine ulaşabilecek potansiyeli yüksek bir oyunculardan birisi o da. Mustafa Saleh'i hazırlık maçlarında çok oynattım arkadaşlar. Hazırlık maçlarında aslında bir tık gelişme gösteriyor.
Ama idmanlarda hep kötü bir performans söz konusu. Ben anlamadım neden. Moretti sakat. Yerine oynayacak diğer stoper de Saleh. Saleh'e bir şans daha verelim. Hazırlık maçlarında çok kötü oynamadığı için Saleh oynasın. Bütün sezon öncesi transfer mevzularını falan böyle kısaca kapatmış olduk arkadaşlar. Ee, sezon öncesinde bunların hepsi tabii ki saatler sürdü ama size böyle bir kısa özet olarak geçtim. Ve ligin ilk maçına geldik. Lige sezona tekrar başlangıç yapıyoruz. Geçen sezon bizi Virtus Verona galiba ya yenmişti ya da bize berabere kalmıştı. Çok kanser etmişlerdi beni. Demirovic. Hücum geliyor Virtus Verona'dan. Saleh mi o? Saleh birebir kaldı. Orta indirilen top. Tozo. Erken bir golle başlayacaktık. Kalemizde gördüğümüz erken bir gol moralleri bozardı gerçekten. Takım olarak sezona hazır mıyız değil miyiz? Bu maçta göreceğiz ne kadar hazırız, ne kadar iyiyiz, ne kadar iyi bir durumdayız. Gerardini. Gerardini. Piccini açtı sağa. Perri. Perri gelişine vurdu. Mükemmel gol attı. Sezonun ilk golü çok güzel bir gol oldu. Perri de gidecek mi kalacak mı belli değil. Geçen sezon hiçbir golü asisti olmayan Perri yeni sezonun ilk golünü mükemmel bir şekilde attı. Bu da futbolun bir cilvesi galiba. Güzel bir gol oldu. Piccini asistini yaptı. Kaptan kaptan yapmayı düşünüyorum bu arada Piccini'yi ama hala yapmadım diye hatırlıyorum. Ranieri kaptan. Galiba ikinci kaptan Piccini. Bu arada Saleh çok kötü bir şekilde oyuncu kaçırdı. Elian Demirovic golü attı. Yani adamın önüne doğru çıksa adam orada asla gidemeyecek. Saleh sürekli aşağı doğru gitmeye çalıştı. Bakın buradan gidiyor. Bak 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 önüne koşmuyor hala, bak yana doğru koşuyor beyinsiz. Başarabilirsiniz çakalım, moralleri bozmayalım. Pinkert'le tacı kullandık. Salah. Maggio, Pinkert, Pinkert. Aradan çok iyi El Gazi vurmadan önce savunma. Ama El Gazi vurmuş. Out'a gitti. Başarabilirsiniz beyler. Gerardini çok güzel paslaşma. Gerardini Perri'ye. Önde kaldı Salah. Allah belanı vermesin senin Salah. Saleh gerçekten defansif pozisyon alma konusunda çok kötü. Gerardini şu anda takımın iyilerinden gerçekten. El Gazi yap şovunu. Salah direkt. Salah'ın bu maçta kaçırdığı ikinci net pozisyon oldu. El Gazi çok güzel bir pas verdi. Aldı at dedi. E, altı numara oynadığımız iki oyuncu da defansif olarak çok iyi, çok iyi, yani böyle güçlü libero diyeceğimiz oyuncular değil. El Gazi bu arada çok iyi hareketlerle girdi içeriye kadar. El Gazi çevirdi.
Ama oha ya! Oha! Vay babayın!
Salah ne yapıyorsun? At artık bir tane be. Üçüncü net pozisyonu, ikinci direği Salah'ın. El Gazi'nin ikinci asistini yedi ya. İnanılmaz. Takıma performansınızdan memnun değilim diyelim. Pinkert orta, Salah. Salah'ı da çıkaracağım bu, bu arada. Salah'yla şu anda çıkma adayları Saleh. Perri. Erken bir gol gelirse çok iyi olur. Cortier gelmedi. Pinkert çevirdi. Salah, Gerardini, El Gazi. Offside yok. El Gazi ilk maçında golle tanıştı. Tecrübeli futbolcu. Messi vari bir ara pası Gerardini'den. El Gazi dar açıdan çok iyi bitirdi. El Gazi ile erken bir gol bulduk ama erken de bir gol yemeyelim tekrar. Rica ediyorum. Golü bulduğumuz gibi hemen gol yiyoruz. Salak salak. Orta sahada büyük açık var. Aradan Gol geldi ama offside. Offside gördüm, yardımcı hakeme baktım çünkü direkt. Dakika altmışı bekliyorum. Gerardini'den orta. üç gelsin rahatlayalım. El Gazi, Gerardini, El Gazi yerde kaldı, penaltı. El Gazi kendisinin iki takımın üçüncü golüne yakın penaltı pozisyonu da elde etti. Topun başında El Gazi. Anwar El Gazi. İşte yıldız dediğim budur. Yok Konoplyanka, yok bilmem ne. Fit olduğu anda yaratacağı fark mükemmel. Bu ligde gerçekten şov yapar arkadaşlar. Sardo ilk kez bir profesyonel maça çıkıyor. on altı yaşında. Dakika seksen sekiz gibi bir Novara hatada. Perry. Perry'den Shiro. Shiro çevirdi. Sardo gole yaklaştı. Cataldi Piccini çok iyi pas. Contaldo çevirdi. Sardo ananı avradını. Sardo ikinci defa gol pozisyonuna girdi. İkinci defa çizgiden çıkardılar genç oyuncu. İnanılmaz şanssız bir ilk maç geçiriyor. Bugün kariyerindeki ilk profesyonel maçında ilk golünü atmış olabilirdi. Aferin beyler, iyi bir galibiyet aldınız diyelim. İlk maçımızda El Gazi yıldızımız şovunu yaptı. Transfer dönemi de kapanıyor. El Gazi'yi övelim, on bir nokta iki kilometrede koşu yapmış. Aynen yatmaya geldi ya. altı şut pası vermiş. sıfır asist. Salah zaten iki tane yüzde yüz asistini yedi. Engamba nerede oğlum? Ha burada. Oğlum git lan. Bak altmış yedi buçuk maaşım var. Git. Ukrayna Ligi'ndeki o ilgilenen takım. Kaç veriyorsan okey. Ofansif orta saha oynayabilen bir oyuncu Cavioti. Ne olur bize bedavaya gel. Aa geliyor. Enes Yılmaz diye bir çocuk var. Lecce'de. Bayer Leverkusen'den gelmiş. E Ongaro'ya teklif var mı ya? Kulüpleri öner diyelim. kırk beş bine satıyorum. Alan varsa gelsin alsın. Caviotti'yi aldık mesela. Enes profilini hiç bakmadan aldım sırf Türksün diye. İnşallah leş çıkmazsın koçum. C artıysa leş gözüküyor. Evet leş. Evet maça hazırız. Romano da iyileşmiş. Kanatlarda da alternatiflerimiz var. Novara Feral Pisalo maçı başlıyor. Umarım başarılı bir şekilde buradan da ayrılırız. Oha Tozo ne arıyorsun orada lan? Pinkert. Atak yapıyoruz. Novara geliyor. Gerardini. Gerardini geçemedi Brakaglia'yı. Gerardini de kaldı tekrar. Shiro içeriye Sala. Urso. Urso, Urso, Urso attı. İki maçtır sol bekte oynayan oyuncularımızdan verim alıyoruz. Bu maçta da maçın açılış golünü yine sol bekte oynayan oyuncumuz attı. Urso attı. Erken bir golle hemen rakipten gelmez umarım. Direkten Bokkia. Aa bizim eski evlat. Vay seni şerefsiz vay. Ulan bu sezon var ya bir iyi oyna. Bir iyi oyna, seni öldürmüyor muyum? Gerardini orta. İkiyi de atıyor muyuz? Sala, El Gazi sever oraları. Allah kahretmesin. Pinball topu gibi sekti top. En son direkten dışarıya çıktı. Of. Butic vuramadı. Arkada bomboş kaldı Simeri. Kaleye vurdu ve golü attı. Şu ana kadar şöyle bir sıkıntımız var. Her maç gol yiyoruz. Evet. Böyle bir sıkıntımız var. Bu sefer de Cataldi savunmada çok tembel davrandı. Baksanıza ileri içeriye inatla gitmiyor. Ranieri.
Ranieri koşuyu görmeden gereksiz bir pas attı. Rakip kaleciden ama tembel bir top. El Gazi'de kaldı. El Gazi, Urso. Urso çok iyi girdi yine içeriye, penaltı. Urso mükemmel geliyor sol kanattan. Sol kanattan öyle bir bindiriyor ki bir gol bir de penaltı yaptırdı. El Gazi ikinci maçında üçüncü golüne çok yakın kaçırdı penaltıyı. Ulan El Gazi on beşte penaltı atıyorsun. Sen de kaçırırsan kim atacak o penaltıyı ya? Gerardini. Fren benim yine aldı topu. Ranieri tek top. Gerardini içeridesin. Sol ayaksın. Yazdı. Gerardini. Bu takımın en underrated oyuncularından. Yine oynadı, yine verimini veriyor. İlk maçta da mükemmel oynamıştı. Bu maçta da golünü buldu. Pinkert asistini yaptı bu maç. Sağ bekte yine iyi bir performans. Kendinizi beğenmiş bir tavır takınmayın. El Gazi'yi aslında forvet olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. bir seksen altı mı? bir seksen dokuz boyu var. bir doksanlık bir boyu var. Kilosu da seksen yedi kilo falan. Yani çok kalıplı bir adam. Bu arada Corti attı. Pinkert'ten bir asist daha. Pinkert yaptı galiba o asisti değil mi? Yani adam bu maçta ikinci asistini yaptı. Geçen maçta asist yaptı diye hatırlıyorum. Savunmada tabii büyük bir hata ama çok iyi ortalar yapıyor Pinkert. Contaldo, Romano yap lan plaseni. Tak, Romano girdi ve attı. Bu çocuk da çok iyi topçu arkadaşlar. Girdiği gibi golünü de attı aslanım benim. Urso bugünün en iyilerinden. Gerardini'nin en iyilerinden. Deplasmandan dört bir çıkardık. Çok güzel bir sonuçtu beyler diyelim. İki asist birden yapan Pinkert'i el sıkışarak övelim. Yarattığın gol fırsatları çok iyiydi. İki maçtır yeni transferlerimiz maçın adamı seçiliyor arkadaşlar. Bence tesadüf. Perry ile yollarımızı ayırıyoruz. Kendisine kulübe verdiği emeklerden dolayı teşekkür ederiz. doksan K para getirdi bize. Zaten sezon sonunda gidecek. Hiç üzülmedim bu arada. Benim çok tutmadığım bir oyuncuydu. Engamba da gidiyor. Ay. Oh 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 oh. Aha. Korktuğum başıma geldi. Ayak bileğinde dönme Elgazi. beş hafta yok. Biz bunları yaşayacağız arkadaşlar. Bunlara şimdiden alışmamız lazım. Cittadella maçı öncesi bir kötü bir eksik oldu tabii. Aite'den daha iyi oynar. Romano oynasın. Urso iyiydi. Boşta bir tane böyle siyahi hızlı bir forvet vardı. En fazla hadi size olsun yirmi beş yaşında. El Hadji Koli miydi? Aa buydu evet. Buydu. Hıza bakar mısınız arkadaşlar? Bize gelir mi ya? bir yetmiş dokuz bir seksen boyu var. Kanat forvet de oynayabiliyor. dört buçuk yıldız gösteriyorlar en az. İnşallah gücümüz yeter ya. Şimdilik ilk on bir. Gelecek sezonda önemli oyuncu oyna. Okeyledi. Gücümüz yetiyor mu? Yetiyor gibi lan. Diğer takımlara gitmem için sana maaş imza paranı kırk bin veriyorum. Maaşta istediğin kadar veriyorum. Tamam mı? Diğer takımlara gitme sadece. Hatta bir forvet daha almaya gücümüz yeter mi? Çünkü benim gözlemlediğim bir tane de adam vardı. Nerede o? Böyle tecrübeli, leblebici diyebileceğimiz tip. Aa Falcao mu? Beyler ne diyorsunuz? Takıma çok fazla çürük elma çakmış gibi hissediyorum ama yok. Falcao zaten diyor ki sen bizim sen benim paramı veremezsin diyor. Benim paraya senin gücün yetmez diyor. Buydu. Donnarumma evet. Leblebici ya bu. Donnarumma geliyor mu lan? kırk sekiz buçuk diyor. Önemli değil. İlk on bir verelim sana da. Ona gücümüz yetiyor mu? Ona da yetiyor abi. İki tane forvet transferi yapacağız. Sana kırk sekiz veririm.
Bir de stoper baksak, stoper ihtiyacımız var. Sol bek ihtiyacımız var yedeğe. Terence Kongolo abi gelsene bak. Bak hala boştasın koçum. Bu adam mükemmel bir adam arkadaşlar. Bu adam yıllarca Hollanda Ligi'nde oynayıp o kadar iyi olup on beş milyona Fransa'ya gidip üzerine bir de Fransa'dan Premier Lig yapmış. Premier Lig'e yirmi milyona gitmiş. Oradan Huddersfield düşünce ikinci ligde işte böyle bir sakatlıklar makatlıklar derken Fulham'a gitmiş, yine Premier Lig'de kalmış. Sonrasında işte böyle düşüş yaşamış. Yani özünde stoperin Allah'ı bir adam. Bize düş artık ya kanka. Önemli oyuncusun. Oğlum iki yüz yetmiş çok ya. iki yüz iki. Bak iki yüz ikiye gel. altmış. Kesin bak bu adam geldi mi biz arkadaşlar şunu kesin diyebiliriz ki biz bu ligden bu sene çıktık. Piccini sağ stoper, sol stoper Terence Kongolo yani abartmayın. FIFA'da bile bu adamın gücü en az yetmiş beş seksen vardır ya. Geldi. Abi bu gelirse büyük ihtimalle ama forvetlerden birini alamayacağız biz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Kongolo gel ne olur ya. Stadella ile oynayacağız. Aslında rotasyon yapacaktım da sadece birkaç yerde sadece sağ beki dinlendiriyorum. Ranieri'yi dinlendiriyorum. Evimizde en azından serimizi bozmayalım. Evimizdeki her maça artı üç yazıyoruz biz kafa olarak. Bu maçı da galibiyetle tamamlarız. Piccini, Moretti. Moretti ilk on bire döndü yeni transferimiz, stoperimiz. Gelecek vadeden stoperimiz. Kalıplı bir oyuncu. Pozisyon alması iyi yaşına göre. Korner kullanılacak. Calcagni. Calcagni ortaladı. Shiro'ya gelmedi. Berto. Sala araya girdi. Romano. Romano. Plasesi dışarıya. Urso. Gerardini. Gerardini içeriye kadar kat etti. Çekti. Yerde devam etti atak. Sala'nın vurduğu top. Sala bu sezon üçüncü maçı üçüncü direği. İnanılmaz bir adam. Hani lanet, direkt, direkt laneti var ya adamda. Performansınızdan memnun değilim. Savunmalar yumruğunu sık. Daha da başarabilirsiniz. Orta saha daha da başarabilirsiniz. Forvet memnun değilim. Corti gerçekten kötü oynuyor bu arada ya. Ongaro'yu alacağım direkt. Bu sezon ilk defa şans veriyoruz Easton Ongaro'ya. Güzel yere. Gerardini çok şık döndü. Çok şık gidiyor. Tekrar Calcagni orta. Ongaro kötü vurdu. Teknik, bitiricilik özellikleri iyi oyuncuları sahaya sürdük. Tüm değişikliklerimizi yaptık. Kornerden geliyorlar. Ongaro karşıladı. Sanogo, Moretti uzaklaştırdı. Şimdi Contaldo. Kötü kontrol mü? Hayır. Güzel. Şimdi en son bile oynadı. Hadi buradan yapabiliriz. Bireysel yetenekli oyuncularımız kendini göstersin. En son bir. Gidiyor. Calcagni. Ongaro. Calcagni. Calcagni kendin bitireceksin. Ah be. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Kaleci çok net bir pozisyonu çıkardı. Yine uzaklaşmadı top. Aman Allah'ım. Offside var mı? Var. Allah'tan ki var. Aklım çıktı var ya, şu rezil rakibe yenilseydik gerçekten çok mutsuz olurdum. Çok pozisyona girdik, çözemedik arkadaşlar. İşte bu da forvetsizlikten kaynaklanan bir şey. Corti, Ongaro iki tane çöple. İstediğiniz kadar pozisyona girin. Bazen maçı alamayabiliyorsunuz. Evet, forvet transferlerimizden El Hadji Koli. Hızlı, yaratıcı forvet. El Hadji Koli kanat forvet de oynayabiliyor. Olimpik Lyon altyapısından bitiricilik ideal, dribbling ilk kontrol ideal.
Ön sezisi bir tık kötü ama topsuz alanı çok iyi. Zihinseli çok iyi bence hala. Hız iyi. Bir tek dayanıklılığı kötü. Fizik de gelişir. Abi mükemmel bir adam aldık. Bu maçta Contaldo'nun ilk maçı. El Hadji Koli. Takımda hiçbir idman yapmadı. Hiçbir şey yapmadı ama bu maçta sıkışırsak ikinci yarı oyunu alırım. Ongaro ile başlıyoruz şimdilik. El Hadji Koli, sana doksan dokuz numarayı vereceğim boşsa. Maça hazırız. Yeni transferlerimizden Kongolo'yu bekliyoruz ve El Hadji Koli'yi de kadroya aldık. Aite ilk on bire döndü. En son bir ilk kez ilk on birde. Oğlum ne oldu lan? Rakip üç tane sarı kart görmüş. Ne kadar sert oynuyorsunuz beyler. Oyuncu sakatlamayın lan. Cenza. Gol de yiyoruz galiba. Hop yedik. Dakika yirmi. Bu ne abi? River Plate forması gibi forma giymişsiniz. Kırmızı beyaz. Psikoloji bozan yirmi dakikada üç sarı kart görüyorsunuz. Sert orta. Kontra yemeyelim. Moretti girdi araya. Shiro. Aç en sola. Aite. Ver pasını. Urso bir gol daha mı geliyor? Urso bir gol daha mı geliyor? Çevirdi. Contaldo. Aslanım benim be. Contaldo ilk maçında golüyle buluştu. Urso mükemmel verim vermeye devam ediyor sol bekten. Di Maggio. Pinkert takımın topla ve oynadığı sürelerde hep belli bir kalitesi var. Pinkert top yine onda kaldı. En son bir bitirdi. En son bir Gael Nsombi ile iki bir öne geçtik. Novara Vicenza deplasmanında, bu zorlu deplasmanda bir sıfır geriye düşmesine rağmen iki bir öne geçti. Aslanlarım benim be. Nsombi, Di Maggio atakları devam ediyoruz derken bir top kaybı. Önde iki üç oyuncu bırakıyorlar her atakta. Ruffini karşısında Moretti var. Orta, Piccini tek başına. Stewart direkt dönen topu attı. İnanılmaz garip bir gol yedik.
Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın.
Stewart vurdu. Direkten döndü. Bir daha önünde kaldı. Bir tık da şans anı. Golü yedik ama bu kadar boşluk verirseniz bu golü yersiniz. Vicenza rakibe gönderilen bir taç atışı kullandı. Moretti. Shiro. Urso. Sol kanattan yine geliyoruz. Aite topla buluşamadı ama Shiro'da kaldı. Shiro. Shiro mükemmel bir gol. Geçen sezon bunları çok yapıyordu. Aite topa dokunamadı. Önünde kaldı. Çok güzel kat etti topla. Yerden çok sert vurdu. İlk yarıda üç iki bulduk. kırk beş dakikaya beş gol sığan bir maç. Aite. En son bir. En son bir. Urso. En son bir yerde. Devam dedi. Urso ortaladı. Ongaro direkt. Bir de şu gol atsak dört iki ile girsek devre arasında çok rahatlardık. Önde olabilirsiniz ama performansınız düşerse bu değişir dedik. Pozzo ile başlattık oyunu. Shiro. Piccini bugün bir hata yaptı. Bir diğerini daha yapma koçum. Adına yakışmıyor. Pinkert. Pinkert'ten bugün katkı bekliyorum. yedi üç ile oynuyor. Çok iyi oynuyor. Contaldo arkaya sarktı yine, bitirir mi? Contaldo kaleci. Contaldo bu arkaya sarkmaları, sarkmaları çok iyi yapıyor. Salah'a orada kaç maçtır verdiğimiz rolü Contaldo gerçekten tam istediğim gibi yapıyor. Tam bir gizli forvet vari bu arada ve Aite ile de gole yaklaştık. İnanılmaz bir şekilde rakip kaleci takımını hala oyunda tutuyor. Her maç başımıza bu geliyor nedense. En son bir. Dördü atalım artık. Piccini, Aite sık onu.
Floyd ite bir direk daha.
Allah belanı versin, bu kadar olmaz ya.
iki otuz altı, yedi isabetli şuttan üç gol çıkardık. Rakip de bizim kadar isabetli şut çekemediği bir maçta üçüncü golünü attı. Tozzo açılırken bir hatası. Golemic orada direğin dibinde de oyuncumuz vardı ama Tozzo neden bu kadar açılırsın? Contaldo müdahale yapmaya çalıştı ama yetersiz oldu. Daha iyi olduğumuz bir maçta e, bireysel hatalar, hücumdaki beceriksizlik, bir türlü o istediğimiz farkı iki yapan golü bulamadığımız bir maç. üç üçteyiz şu an. Dakika altmış beş gibi üç değişiklik birden yaptık. Urso güzel yere, Contaldo ama ıskaladı. Belli ki golü yiyeceğiz. Moretti kapatamadı bir türlü önünü. Penaltı ama böyle bir penaltı yok ya gerçekten arkadaşlar.
Ya hakem suçlu diyorsunuz. Hakemin neresi suçlu abi ya? Hakem, hakemin hiçbir suçu yok. Onun orospu anası var ya.
Piccini tertemiz topu aldı bu arada ya. Gerçekten ama. Şu maçı yenileceğiz. Gerçekten inanılmaz. Contaldo'nun yerine El Hadji Koli'yi alıyorum. Maçı dört üçe getirttik. üç ikiden ikinci yarıda. Çok çok daha iyi olduğumuz maç. Şu anda nasıl dört üç oluyor aklım almıyor. Ya ben futbolda iyi oynama işini halledip puan kaybetme işine çok uyuz oluyorum. Takım olarak yani net daha iyiyiz. dokuz isabetli şuttan üç gol çıkarırken onlar dört isabetli şuttan dört gol çıkarıyor. yüzde yüz isabetli gol isabetiyle oynuyorlar. Tozlu beş nokta sekiz oynadığı bir maç. Pinkert, Allah'ım ya Rabbim kaçanlara bak ya. Gerçekten saç baş yolduran bir gün daha arkadaşlar. Saç baş yolma derecesinden de öte bir gün. Geçen sene de biz Novara'yla bunları çok yaşadık. Novara'da kulüp olarak böyle bir olay var ya. Pozisyona gir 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 gir. Hiçbirini atama, rakip her geldiğini atsın. Uzaklaştırılan top. Ne yapıyorsun kanka? Ranieri baba. Tozzo bugün her geleni içine alacak ya. Her geleni içine aldı. beş isabetli şut, beş gol. Hadi bir tanesi penaltı, tamam. dört isabetli şut, dört gol. Birinde zaten açılman yüzünden yedik. İnanılmaz arkadaşlar, bakın işte rakip kaleci farkı ya. on bir tane isabetli şutta adam sekiz tanesini çıkarmış. üç tanesini yemiş. Bizimkisi hadi bir tanesini kurtar bari de maçta kalalım dört üç. El Hadji Koli bari gol atsın da ilk maçında. Ranieri getirdi. Ranieri senin de anana bacına sövmeye başlayacağım, az kaldı. Az önceki golde yani burada yar kendi başına topu getiriyor, bir de kendi başına vuruyor dangalak. Berbat bir maç. Yani deplasmanda çok çok daha iyi oynadığımız ama savunma ve kaleci performansı yüzünden. Aha ilk topunu çıkardı. Helal sana. Beyinsiz. Stoper ikilisi ve kaleci e, ayakta sıçtı bu maç arkadaşlar. Liderlik maçı gibi bir maçta Vicenza'ya yenildik. beş üç yenildik.
Hala ligin çok erken safhaları. Üzülmeye gerek yok ama yani skor üç iki iken direkten dönenler, karşı karşıyalar. Piccini de diyor ki takımla çok sert konuştun. Gel bakayım gel, hayırdır. Vicenza maçında yaptığınız takım konuşmasında biraz fazla sert çıktığınızı düşünüyorum hocam. Seni anlıyorum, bu konuda sıkıntı duyuyorsun ama ikimiz de işimize odaklanırsak bunu arkamıza bırakabiliriz. Bunun mümkün olduğunu sanmıyorum. Sizden bir şeyleri iyileştirmek adına çaba sarf ettiğinizi görmeye ihtiyacım var.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Takımdaki mutsuz oyuncu sayısını arttıracağımıza dair söz verelim. Kendisini kapatsın, siktirsin gitsin. Bir de şimdi sezon başında iç karışıklıklarla uğraşmayalım arkadaşlar. Kendisi hatalı gol yedirmiş beyefendi. Yani biz ona laf diyeceğimiz yerde adam gelmiş bize diyor ki sen çok sert konuştun ya diyor. Bizi maç sonu çok azarladın diyor.
Yavşağa bak ya.
Donnarumma geldi, Kongolo geldi. Kongolo'yu alabiliyoruz ama bu sefer de Donnarumma'yı alamayız. Kongolo, Kongolo kesinlikle bu takıma lazım. Stoper olarak bu takımda şart. Alfredo Donnarumma. E, onu da alabiliyoruz. İkisine de paramız yetiyormuş. Güzel. Bir forvet bir stoper daha aldık. on dört bitiricilik. Çok iyi bir forvet kattık takıma. Kongolo'yu aldık. on iki markaj, on dört top kapma. Top kapması çok iyi. Hız ve hızlanması harika. Tam istediğimiz tipte. Sol ayaklı bir de. Sol stoperde işte bizim aradığımız adam Piccini ve Kongolo. Bu saatten sonra bu takım işte seviyeyi atladı arkadaşlar. Şu iki, son iki transfer var ya, gerçek pastanın üzerindeki o çilek de değil artık, böyle nasıl diyeyim size, sos. Mükemmel bir sos oldu ya. Sol bek ihtiyacımız var gerçi. Onu unuttuk. Yedek kaleci ihtiyacımız var. Onu da unuttuk. Bütçe ayarlamasında şu an maaş bütçesini baya baya aştık. Onu da biliyoruz. Yedek kaleci olarak acaba genç birisi var mı bize şöyle gelip kalite katabilecek kiralıkta? Samoa'yı bölge hakimiyetinden falan da beğendim. Bir de yedek kaleci katalım kadroya. Kadronun kalitesini inanılmaz arttırdık. Şu anda sadece bu oyuncuların sakatlanmaması ve maç ritimlerini bulması gerekiyor. Ranieri. Ranieri'den artık iyi bir performans bekliyoruz derken Gerardini içeriye çok iyi girdi. Pinkert, Romano mükemmel paslaşmalarla golü buldu. Novara, Romano forma şansı buldu. Üçüncü karşılaşmasında ikinci golünü atıyor koçum benim. Bir kere ilk on birde başlamıştı. O maçta çok iyi oynayamamıştı açıkçası. Gerardini yine çok iyi oynuyor. Yine bugün mükemmel oynuyor. Topla yine çok iyi kat etti. Çok iyi çevirdi. Romano ikinci golünü attı. Proverselli karşısında ikiyi bulduk. Novara ana kadrosunda mükemmel on birine döndü. İlk yarıda iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Maçın gidişatından memnunum. Böyle devam dedim. Kongolo altı sekiz altı dokuz oynuyordu. Dakikalar ilerledikçe performansı düşmeye başladı. Onu da maçtan çıkarırız altmış gibi. Moretti'yi alırız. Çok fazla da yüklenmeyelim. Henüz ilk maçı. Moretti'yi çekelim oraya. Hatta Moretti kötü oynuyordu. Saleh'i çekiyorum. En son bir, bir atak daha izleyeceğiz. Di Maggio, Ranieri, en son bir. En son bir kendi gidiyor. Dışarıya Urso'ya. Urso'dan Calcagni ve üç sıfır. Riccardo Calcagni. Oyuna girdiği gibi golünü attı. üç sıfırla bitirdik maçı. Güzel oldu. Noktayı iyi koyduk. Urso da bu maçı asistle yine bitirmiş oldu. Kötü oynadı. Çok da iyi oynama, oynamadığı bir maçta. Sol bekten sağ beke asist. İyi bir galibiyetti. Vicenza'ya yenilmiştik ama Vicenza'da E, bu hafta kaybettiği için hiçbir şey olmamış gibi oldu. Sıralamada tekrar ikinciliğe yükseldik. Evet, bu video buraya kadardı arkadaşlar. Desteklerinizi lütfen bu videodan ve videolarımdan esirgemeyin. Eğer izliyorsanız, buraya kadar da benimle beraber kaldıysanız bir like, bir yorum, bir abonelik, bunları çok görmeyin. Daha fazla gelişmeme yardımcı olursunuz. Verdiğim emeklerin en azından bir karşılığı olduğunu e, hissettiriyorsunuz. Arada sırada baktığımda işte bir yorum geliyor, bir abonelik geliyor, bilmem ne oluyor. E, o yüzden destekleriniz çok önemli benim için. Çok e, kıymetli benim için. Arizagnano maçıyla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.